RenoLudo kanalından herkese selamlar. Kutu açılımları serimizin bugünkü konuğu Build Like a Mortal, Win Like a God. Santorini. Santorini iki ila dört kişi oynayabildiğiniz, çok hızlı öğren öğrenilebilen ve çok hızlı oynanan bir strateji oyunu. Oyunun kutusunu ben daha önceki günlerde yine teyzemin stüdyosunda açmıştım fakat yine Android telefonunun ısınması sebebiyle o videoda patlamıştı. O yüzden bugün bu stüdyoda bir daha çekiyorum, bir daha karşınızda duruyorum. Şimdi kutuya bakacak olursak, öncelikle oyunun içerdiği malzemeler gerçekten çok büyük. O yüzden oyun çok büyük bir kutuda geliyor. Şöyle hatta göstereyim. Yani neredeyse göğsüm kadar bir kutusu var oyunun. Ve ben bu oyunu ikinci el aldım. Orijinal bir oyun olmasına rağmen Facebook gruplarından satın aldım. Sağ olsun sevgili Alperen hocam bana müthiş bir paketlemeyle oyunu yollamıştı. Buraya da zaten görselini koyarım. Gördüğünüz gibi oyun harika bir şekilde elime ulaştıktan sonra oyunu ben hızlıca açtım. Yalan, hızlıca açmadım. <laughs> Aslında videosunu çekeceğim diye iki hafta falan rafımda bekledi ama daha sonra çektiğim video çöp olunca bugün bir daha çekmek zorundayım. Ama sorun değil, hayat devam ediyor. Bunları çok da umursamamak gerekiyor. Kutusu dediğim gibi oldukça büyük bir kutu. Zaten içerdiklerini şimdi gördüğünüzde neden büyük olduğunu anlayacaksınız. Ama öncesinde kutunun etrafına bir bakmak istiyorum. Ön tarafta bizi Santorini adının yer aldığı, tasarımcısı Jordan Hamilton'ın adının yazdığı ve oyunu yayımlayan şirket Spin Master'ın logosuyla tasarlayan şirket Roxley'nin bulunduğu bir görsel karşılıyor. Buradan oyunun sekiz yaş ve üzeri oyunculara uygun olduğunu ve iki ve dört kişi arasında oynanabildiğini görebiliyoruz. Bendeki versiyon Fransız versiyonu değil aslında. Niye burada Fransız uyarı var? Çünkü Fransız yayıncı galiba. Neyse. Yan tarafında ise yine bize oyuncu sayısı, yayıncı ve yaşına dair bir takım bilgiler veren şöyle bir kısmımız var. Buraya bakacak olursak yine aynı görsel tekrar ediyor. Sadece buradaki tanrının görseli değişmiş. Buraya bakalım. Burada da yine farklı bir tanrı ile beraber yine aynı görseli görebiliyoruz. Arka tarafında ise kutunun şöyle E, oyunun içeriklerini ve oyunun nasıl oynandığını anlatan bir yazımız var. Oyun gerçek hayatta da dünyamızda bulunan Yunanistan'da Santorini Adası'nda geçiyor. Bizler Santorini Adası'nda yaşayan e, bir takım müritlerimize adanın en yüksek kulesini yapıp orada bize tapınmasını sağlatmaya çalışan tanrıları canlandırıyoruz. Ve oyunda bu tanrıların e, yer aldığı bazı kartlarımız ve bu kartların her birinin farklı özellikleri var. Oyun çok kolay oynanıyor gerçekten. Oyundaki kuralımız her tur bir kere hareket etmek, bir kere de inşa yapmak. Hareket edemediğimiz ya da inşa yapamadığımız zaman oyunu kaybediyoruz. Genelde bu bu şekilde kaybedilmiyor ama eğer ki bir oyuncu en üst kubbeye çıkmayı başarır ve oraya müridini hareket ettirebilirse turun başında kazanmış oluyor. E, bu şekilde çok basit, hem anlatması hem oynaması çok kolay bir oyun. Kutusunun büyük olduğuna bakmazsanız bunu hakikaten mini versiyon gibi bir şey çıksa yani al cebine at götür her yerde oyna diyebileceğimiz bir oyun aslında ama oyunda bulunan malzemelerin kalitesi ve büyüklüğü gereği böyle bir kutuya konumlandırmışlar. Burada oyunda yer alan bazı bina parçalarımız, üzerinde oyun oynadığımız bir ada board'umuz, e, müritlerimiz, bunlara oyun içerisinde işçi deniyor ama ben mürit diyeceğim çünkü bence çok daha tematik açıdan güzel bir e, çeviri. E, tanrı kartlarımız ve oyunun genel olarak nasıl oynandığını gösteren bir sanat görseli yer alıyor. Şimdi içine bakalım.
Kutuyu şöyle kaldırıyorum ve kutuyu açtığımız zaman bizlere Santorini adasında kendimize en yüksek kubbeyi inşa ederken kullanacağımız bazı kubbe parçalarımız var. Bunlar birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat ve en nihayetinde de birbirimizin kulesini dikmesine engel olacağımız bazı kubbelerimiz var. Bunun dışında şöyle dört kişi oynamamıza müsaade eden bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mürit taşımız bu şekilde. Bina karolarımız, bina taşım demek lazım. Karo çok doğru olmadı çünkü. Yapılarımız diyelim, yapı parçalarımız. Ardından da oyunu oynayacağımız board'umuzun parçaları yer alıyor. Göründüğünün aksine bunu bu şekilde konumlandırmıyoruz. Bunu ters çevirip buradaki delikleri de bu yuvalara oturtmaya çalışıyoruz. Hemen hatta örnek olarak kuralım. Şuradaki küçük deliği baz alarak kurmak gerekiyor. Çünkü diğer hepsinin boyutu aynı. Sadece buranın boyutu farklı. O yüzden öncelikle bunu buraya oturtuyorum. Ardından bunu buraya oturttuktan sonra bunu buraya iyice dayayıp en yukarısına şöyle kenarlara tık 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 diye oturtuyorum. Ve bu şekilde board'umuz hazır hale geliyor. Buraları bazen çıkabiliyor mu? Bu zaten aktif olarak etkileşime girdiğiniz bir şey değil. Bu böyle masada duran bir şey. O yüzden çok sorun değil. Bunu da böyle kaldıralım. Tanrı kartlarımız, tanrı ve tanrıça kartlarımız. Bayağı büyük güzel kartlar ama bunları kılıflaması zor olacak. Ben kılıflayamam zaten. Neyse ki çok el görmüyor yani. Bunu bir kere aldıktan ve özelliğine baktıktan sonra masada koyabilirsiniz. Hatta geri kutuya bile yerleştirebilirsiniz. O çok önemli değil. Farklı özelliklere, farklı zorluklara göre dizayn edilmiş tanrı kartlarımız. Aşırı tatlı sanat görselleri var bu arada. Şöyle ters olmasın, kamerayı böyle çevireyim. Farklı mitolojilerden de karakterler görüyorum. Sadece mesela Yunan mitolojisinden Poseidon yok da Roma mitolojisinden Neptün de var mesela. Limus, Hypnos, Hestia, Eros, oo Eros, Dionysos, Sirke, Charon, Baya, Aphrodite, Chaos, Hera, Ares, Kronos ve Zeus. Bu şekilde tanrı kartlarımız yer alıyor. E, kartların kalitesi gerçekten çok yüksek, çok güzel, aşırı kalın, çok sağlam bir malzemeden yapılmışlar. Ya eğip bükebiliyorsun. Sonuçta bunlar bir kart ama e, yine de buna rağmen oldukça sağlam olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında en altta bir tane Fransızca bir de İngilizce kural kitapçığımız yer alıyor. Burada Fransızca kural kitapçığımız, burada da İngilizce kural kitapçığımız var. Çok büyük değil. İki sayfa kadar bir kural kitapçığı zaten. Burada oyunun nasıl oynandığı, bir takım ekstra özellikler falan anlatılırken geri kalan kısımda da sadece tanrıların özellikleri anlatılmış. Çünkü burada tanrıların özellikleri yazıyla değil de görselle anlatılıyor. O yüzden direkt buraya bakıp an- anlayamayanlar olursa diye ekstradan anlatmaları tatlı olmuş. Dilerseniz ama bunun mobil uygulamasını indirip oradan da tanrıların özelliklerini falan bakabilir. Hatta ve hatta oyunu almadan önce yine mobil uygulamasını satın alıp oradan da oyunu oynayabilirsiniz. Normalde oyunun bu arada önerilen oyuncu sayısı iki kişi ama dilerseniz farklı kurallar dahilinde üç ve dört kişi de oynayabiliyorsunuz co-op şekilde. Co-op değil de P V P. Ama işbirliği P V P. O da şöyle oluyor. Normalde birebir kapışıyorken diğerinde iki takım haline geliyorsunuz ya da işte üç kişi bir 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 oynuyorsunuz. Amacınız rakibi devirmek oluyor. Rakipten önce zirveye ulaşmak oluyor noktada da. Oyunun kazanma koşulu değişmese bile takımlara ayrılma kuralları değişiyor. Öyle söyleyeyim. Hemen bunları da bir inceleyelim. Bunlar ikinci kat yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Bunlar birinci kat parçalarımız.
Yapılarımız şöyle ayıralım. Birinci kat yapıları daha şey olduğundan dolayı, daha geniş olduğundan dolayı daha fazla yer kaplıyor. Ona göre farklı poşetler koymaları da hoş olmuş. Farklı boyutlarda. Şimdi şunlar birinci kat, tamam mı? Bunlar birinci kat, bunlar ikinci kat, bunlar da üçüncü kat ve en nihayetinde de bunlar da dördüncü kat. Yani kubbeler. Malzeme kalitesine bakacağımız zaman bunun gerçekten oldukça kaliteli bir malzemeden yapıldığını söyleyebilirim. Sert, güzel bir plastikten yapılmış. Kolay kolay kırılacak, çatlayacak ya da işte deforme olacak gibi durmuyor. Bu açıdan çok mutlu etti bu beni. Çünkü bu oyun benim gerçekten çok sevdiğim bir oyun. Bundan birkaç ay önce Emrah'ın isimli bir arkadaşımla ilk defa tabletop üzerinden oynamaya başladığımızda bana çok sevdiği iki kişilik bir oyundan bahsetmişti. Oyunda Santorini'ydi. O gün onunla galiba bir on maç üst üste oynadık. Ondan sonraki günlerde de bir sürü masa oyunu seansımızın sonunda hadi lan bir elde Santorini atıp deyip hızlıca oynadığımız çok oldu. Gerçekten eğer ki iki kişilik oyunları seviyorsanız ve strateji oyunlarını seviyorsanız, hatta benim gibi Yunanistan aşığı bir insansınız ve Yunan mitolojisine ilginiz varsa bu oyundan daha iyi bir seçeneğiniz zaten şu anda yok alabileceğiniz. Hem malzeme kalitesi bakımından, hem oynanışı bakımından, hem tanrıların farklı özellikleri olması dolayısıyla tekrar oynanabilirliği bakımından çok zengin, çok güzel bir oyun Santorini. Ben çok uzun zamandır almak istiyordum. Nihayet aldığıma çok mutluyum. Aldıktan sonra çok fazla oynama imkanım olmadı ama en azından sahip olduğumu bilmek ve istediğim zaman oynayabileceğimi bilmek bile beni açıkçası mutlu ediyor. Peki bütün bunlardan bahsettik. Bunları gösterdik. Malzeme kalitelerini anlattık. Tek tek göstereyim parçaları. Kubbelerimiz birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat ve son olarak kubbe. Yani dördüncü kat. Bu şekilde parçalarımız var. Peki bunlar nasıl bir yere geliyorlar? Şimdi dedim ya, oyunu çok basit bir şekilde özetlemem gerekirse oyunda sadece bir hareket bir de inşa yaparak oyun oynuyoruz diye. Onu biraz açmak istiyorum. O yüzden bunları bir kenara alacağım. Şimdi hemen iki kişilik bir tane oyun kuralım. Bunu masamıza yerleştirdik. Kurulumunu yaptıktan sonra ardından iki oyuncu da bir tane renk seçiyor. Şu durumda beyaz, kahverengi ya da mavi renkleri seçilebilir. Şöyle bunları göstereyim kameraya. Size de göstereyim hatta. Hop. Bakın çok tatlı. İşçilerimizi seçtik. Ben diyeyim ki mavi oldum. Rakip de ma beyaz oyuncu olmuş olsun. Beyaz renk seçmiş olsun. Şimdi ben ilk e, işçimi istediğim yere yerleştiriyorum. Ben başlamış olayım diyelim ki. Ardından rakibim de bir yere istediği bir yer işçisini yerleştiriyor. Sonra tekrar sıra bana geliyor. Ben yerleştiriyorum. Sonra o yerleştiriyor derken bu şekilde oyunu kuruyoruz. Ardından ilk oyuncu olan ben istediğim bir yere öncelikle işçimi hareket ettiriyorum bir tanesini. Ardından bir de inşa yapıyorum. Peki bunu hangi kurallar dahilinde yapıyoruz diyecek olursanız da herhangi bir işçinin etrafındaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yani ortagonal ve diagonal olarak toplamda sekiz kare bir alanı inşa yapıp hareket edebiliyor işçimiz. Şu durumda ben diyelim ki buradaydım, buraya yürümüş olayım. Pardon, buradaydım, buraya yürüdüm. Bir de şu an dilersem buraya, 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 buraya ya da buraya inşa yapabilirim. Ben buraya inşa yapacağım. Yalnızca hareket ettiğiniz işçiyle inşa yapabilirsiniz. Gidip de ben bunlara gidip bununla inşa yapamam. Yaptım. Sonra rakibime geçti. Rakibim de bir hareket etti.
Ya da hadi bir çapraza gitmiş olsun. Çapraza gitti. Bir inşa yaptı. Sonra ben hareket ettim. Ben de dilersem rakibin üzerine bir inşa yapabilirim. Ya da kendi üzerime bir inşa yapabilirim. Ya da direkt olarak yeni bir birinci katla yepyeni bir inşaya başlayabilirim. Şu durumda ben ikinci bir kat çıkmak istiyorum. Sonra rakibim hareket etti. Kendisi de kendi bir üst katını inşa yaptı. Ben hareket ettim. Ben de bir inşa yaptım. Rakibim hareket etti. O da bir inşa yaptı. Zaten bu yani yapılması zorunlu olan kural. Bir hareket, bir inşa. Bir hareket, bir inşa. Ben buraya hareket ettim. Sonra buraya inşa yaptım. Dilerseniz bir kat yukarıya çıkabilirsiniz hareket ederken ama birden fazla kat yukarıya çıkamazsınız. Ama dilediğiniz kadar yukarıdan aşağı inebilirsiniz zemine ya da birinci ya da ikinci kata. Rakibim hareket etti. İnşa yaptı. Ben hareket ettim. Bir inşa yaptım. Şimdi rakibim dilerse herhangi bir işçisini buraya hareket ettirip benim normalde oyunu kazanma koşulum dediğim gibi üçüncü kata çıkaraktan turumun başında oyunu kazanmaya çalışıyorum. Bir sonraki tur benim buraya çıkacağım bildiğinden dolayı dilerse buraya hareket edip inşa sırasında bir kubbe inşa ederek benim kazanma koşulum olan bu kuleyi bloklayabilir. E, yapması gereken de bu aslında ama diyelim ki bunu görmemiş olsun ve buraya hareket etti. Buraya da inşa yaptı diyelim ki. Bu durumda ne oluyor? Tur bana geldiğinde ben turumun başında olur da bir üçüncü katı hareket edebilirsem oyunu kazanıp göklere yükseliyor. Tanrımı memnun etmiş oluyorum. Peki Tanrı dediğimiz şey nerede devreye giriyor? Şimdi biz şu anda tanrısız bir oyunu kurmuş, anlatmış ve oynamış olduk. Bu en temel haliyle Santorini bu şekilde. Fakat dilerseniz oyunun başında birer tane tanrı kartı seçişip daha sonra bu tanrı özelliklerini kullanaraktan ekstra kurallarla oyunu oynayabilirsiniz. Mesela Artemis diye bir kartımız var. Artemis diyor ki dilersen hareket ettiğin turunda, turunun başında yani bir kere daha hareket edebilirsin. Oyuna yepyeni bir kural ekliyor yani. Normalde bir hareket bir inşa ya. Artık Artemis diyor ki dilersen bir yerine iki hareket et, sonra bir daha inşa yap. Ya da Zeus diyor ki ben kendi altıma inşa yapabilirim. Yani diyelim ki Zeus hareket etmeden de kendi altına bir kat çıkabilir. Bu durumda şöyle hop mesela. Ya da Kronos diyor ki benim kazanma koşulum en tepeye çıkmak değildir. En tepeye çıkarak da kazanabilirsin. Fakat buna ekstradan oyunda herhangi birini kendi yaptığın bir kule de olabilir, rakibinin yaptığı bir kule de olabilir. Yaptığı kuleyi, kulenin üzerine bir kubbe kapatarak bunu bloklamayı başarırsan beş kere oyunu yine kazanırsın diyor. Kronos bambaşka bir şekilde oynamanı gerektiriyor. Gibi gibi bu şekilde farklı tanrıların özelliklerini kullanaraktan oynanışınızda çeşitlilik, renklilik ve farklılık katabilirsiniz efendim. Santorini bu şekildeydi. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım sizler de beni dinlerken keyif almışsınızdır. Bu videoluk benden bu kadar. Santorini gerçekten iki kişi oyun oynamayı seven bir çiftseniz, kuzeniniz olabilir, sevgiliniz olabilir, arkadaşınız olabilir, babanız anneniz olabilir, fark etmez. yediden yetmiş herkesin seveceği, oynanışı basit, çok kolay, çok hızlı akan, çok güzel bir oyun. E, normalde şu anda Amazon'daki fiyatı bin yedi yüz elli iki bin yedi yüz elli lira arası değişebiliyor dönemine göre ama benim gibi Facebook gruplarını takip ederseniz eğer siz de ikinci elden çok daha ucuza bu oyunu bulabilirsiniz. Eğer ki bulursanız kesinlikle alın derim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve video ile ilgili fikirlerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videolar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.